Abimiz var. Ne arıyorsun?
Eğlence seyrediyorum.
Eğlence seyrediyorsun. Eğleniyor mu bari?
Eğlence. Eh, eğleniyor tabii. Yıllar sonra eğleniyoruz. Yıllar sonra.
Yıllar sonra iyi oldu diyorsun.
Yıllar sonra, yıllar sonra.
İyi geldi diyorsun yani bu çay molası.
Yani tabii ki iyi geldi, evet. He.
Her sene olsun o zaman.
Her sene olsun sosyal demokratlığın geri, sosyal demokratlığın getirdiği işte ne diyelim yani özgürlük de olabilir. Ne derseniz olur.
Peki keşke şu sanatçı gelseydi dediğin ya da yeni sene şu sanatçı gelse güzel olur dediğin bir önerin var mı?
Ya sanat, ya sanatçının önemi, sanatçının yani seçici olmaya gerek yok. Sanatçı sanatçıdır.
O bir araç gereç diyorsun.
Tabii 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 sanatçı sanatçı öne, önemli olan sanatçının değerini vermek.
Birlik beraberlik önemli.
Benim de çocuğum okuyor Yozgat'ta Nida Tüfekçi Güzel Sanatlar Lisesi'nde. Bu sene son senesi. İnşallah onlar onun da geleceği öyledir yani. Onun için sanatçıyı öyle yani iyi gözle görmek lazım. İyi gözle görmek lazım. Sanatçıyı sanatçı olarak bilmek lazım. Sanatçıyı siyasete alet etmemek lazım.
Kesinlikle.
Ha, onun için sanatçıya değer vermek lazım. Şimdi şu gö- şimdi şu gördüğümüz çocuklar ne, ne güzel şurada geldi. Parasız pulsuz milleti eğlendiriyor. Daha ne?
Değil mi?
Belediye başkanına teşekkür etmek lazım.
Kesinlikle.
Uzunlu Belediye Başkanı yıllar sonra böyle bir şey tertiple düzenledi. Ona bu ona çok çok teşekkür etmek lazım.
Evet.
Diyeceğim bu kadar kardeş.
Teşekkür ediyoruz abim. Evet, devam.